Yani. Yiğit yamacıma gel istiyorsan.
Bırakmamak lazım. Ben bu bit
Detaylı görmek istiyorsan gel bak. Gerçi tam sana ayarlı değil de. Bak burada. Görüyor musun şu kısımları?
Şu an ha gördüm.
Gördün mü?
O ne ya?
<laughs> İşte oraya oluyor bak. O gördüğün yer şurası bak.
Küflenmiş gibi duruyor yani.
E tabii işte zaten bunlar çok önemli yani. Şurada şey olmasa klavyen çalışır. Zaten sen yazılımcısın, senin için en önemli şey şu an klavye yani. Kahve en sevmediğimiz şey. Niye? Çünkü tortu yapıyor. yüzde doksan sıkıntı çıkmaz ya. Allah'ın izniyle. Ben sana bilgileri vereyim.
Yiğit, on dört inç cihazına kahve döküldükten sonra bize ulaştı. Beraber hem cihazını kontrol edeceğiz hem de onarımını yapacağız.
Lazım içine girmiş mi görmem için.
Tamam.
Onu Apple kapatıyor da hani şey olmasın diye ama yani açmanın da böyle çok bir şeyi yok. Ama zaten o sıvıyı gelmiş ya üzerine.
Biraz daha gelmiş abi.
Tamam, bunun içine girmemiş. Ben tam açmadım. Geri kapadım.
Da görüyorum yani.
Elektronik dersi kısmını görüyor musunuz? Ya.
Yok ya. Elektronik
Sadece işlemci görüyorsunuz değil mi siz?
işlemci bir de işte çok temel şeyleri gösteriyor orada, transistör. E,
Transistör zaten biliyorsun diyottan, diyottur transistörün alması.
ya elli yıl öncesinin konusu yani. Şu ankilerle çok alakası yok.
Tabii şu ankiler yani. Yiğit yamacıma gel istiyorsan.
Bırakmamak lazım. Ben bu bitmeden zaten cihazı açmam.
Ee, ne
Bir bitirmesi lazım. Eğer açarsa zaten sürekli ısıyı sağlayana açılıyor.
Yanıma doğru gel. Şimdi sana ben nerelerine gelmiş göstereceğim onu.
bir saat sürer mi? Ben git kardeşim.
Ee, bir saat sürmez. Muhtemelen yarım saate belli olur o zaten.
He.
Ama şuna bakmamız lazım. Yani.
Bir ona da bana bir saat versen bir daha git gel
Bunu sen kaç sene oldu alalı?
Vallahi iki sene oluyor.
yapayım ben buralarda bir saat ver ikisini.
İki sene oluyor. Ne kullanıyorsun?
Bir saat yap sen bana. Tamam mı?
Günde
Günde kaç saat kullanıyorsun?
Yani şey bir soru şu.
vallahi kaç saat?
yedi sekiz saat rahat
Haber işte ne olacağını dair.
Ne olacağını yani.
kullanıyorsun gibime geldi.
Çok rahat vardır ya.
Hiç bakım yaptırıyor musun cihazına?
Ondan e, hemen yapılmaz yani.
Yaptırmamıştım. Şu ana kadar ilk defa işte.
Ee,
Ama şu an yapıyor gibi ya.
Şimdi zaten C P U'nun olduğu yeri de açacağım çünkü oraya da gelmiş
Bak güzel yapıyor.
ne dersin
ya. Mehmet Ali T beşi verir misin bana oradan?
Kaçta? Anlamadım. Bir daha söyle, kaçta varmış? E sen bilet almadın mı? on bir sana uyuyor mu ki ama?
sıfır yirmi doksan sekiz.
O zaman tamam, ben seni bırakırım o zaman akşam. O metro değil mi? Tamam da bak şey kapının önünden alıyorlar değil mi? Onu sordun mu? Tamam tamam. Şey diyecektim. E, peki sen buna niye yetişemiyorsun? Ee, iyi tamam tamam biraz al.
Şimdi bu bunun board view'i, tamam mı? Şeması da çıkacak şimdi yanında. Programın güzel taraflarından biri o.
Tamam tamam.
Şimdi senin sıvının geldiği yere de hemen göstereyim ben sana.
Ha param var mı? Vereyim mi para? Tamam
Şöyle yapalım. Sıvı senin bir.
Ama bir saat sonra sen geldin. Öyle kaldıysa zaten bir sorun var.
Buraya gelmiş keyboard.
İşte öyle kalıyor.
Öyle kalıyor mu sürekli?
Hmm.
E ne kadar bekledin?
Fazla beklemedim de bir yirmi dakika bekledim.
Şu bölgeye gelmiş ki burası ana beslemenin olduğu yer.
Ben, ben yarım saat bekleyeceğim zaten, yarım saat içinde yapmıyorsun.
Yani şöyle göstereyim sana. Backlight ışığı olduğu yer.
Bir saat, bir saate netleşir.
Onu yarına kadar da yapsan olur. Yani bu hafta sonuna kadar da yapsan olur. Sorun yok.
Ondan sonra şuralara da gelmiş, görüyor musun?
Önemli olan Mac yani.
Hı hı.
Bir de bu, bunun burası niye yamulmuş ya? Darbe falan mıydı bu? Burasında bir yamulma var.
Şuralara gelmiş. Şimdi C P U'nun heatsink'i açacağım. Zaten orada macun kuş kurumamış. Onu da göreceğiz. Çünkü heatsink'in o üzerine gelmiş ya, alta da gelmiş. Detaylı bir görmem lazım orayı. Öyle bir Touch I D'nin dışından bir baksana bakayım.
Efendim?
Bakayım Touch I D'ye gelmiş. Evet. Macunun full kurumuş bak. Böyle olmaması lazım. Görüyor musun?
Emre abi, Touch I D'nin kapağının da sıvı vardır. Kapak şeyinde.
Kapağında orasına bakmıyorum ben. Şuraya gelmiş sıvı.
Yok, vidalı kapak tutuyor ya.
Şunun içine girmiş mi bakalım. Detaylı görmek istiyorsan gel bak. Gerçi tam sana ayarlı değil de. Bak burada. Görüyor musun şu kısımları?
Şu an ha gördüm.
Gördün mü?
O ne ya?
<laughs> İşte oraya oluyor bak. O gördüğün yer şurası bak.
Küflenmiş gibi duruyor yani.
E tabii işte zaten bunlar çok önemli yani. Şurada şey olmasa klavyen çalışmıyor. Zaten sen yazılımcısın, senin için en önemli şey şu an klavye yani. Neyse o hallolmaz bir şeyler değil, merak etme.
Klavyeye mi bağlanıyor orası?
Biz neler yapıyoruz. Tabii klavyenin girişi orası. Zaten keyboard diye bak burada görüyorsun ya. K B D Drive altı diye. Bunların hepsi yollar işte. Sinyal yolları bak şurada da görürsün. otuz altı bacaklı bir şeymiş. Şunların hepsi senin bastığın işte o kombinasyonlar. Bak şimdi mesela bunu niye açtım ben? Sıvı buraya gelmiş. Bu çok önemli bir parça. Şu çip. U sekiz bin yüz dediğimiz. Bak ne. Nasıl söyleyeyim sana? Yarı bir işlemci gibi bile düşünebilirsin yani bu parçayı bak.
V S S yazıyor yani. O mu?
Şu şu, şu çip. U sekiz bin yüz yazıyor ya. Burada bir elli bin tane voltaj var. dört yüz kırk bacaklı bir çip bak şu gördüm. dört yüz kırk tane bacak var. Ama bunun da yani şu bölgemize şey gelmiş. Şuraya kadar gelmiş. Şuralara da gelmiş. Şuraya da gelmiş. Bak şimdi şeyden bakınca daha buraya da gelmiş. <laughs> Şunları bir açayım ben hemen. Şimdi bu gördüğün kapalı yerdeki her çip çok önemli. Bizim için açık olmaz. Bunları kapatıyor. Bak nasıl kristalize olmuş. Görüyor musun şey? Kahve en sevmediğimiz şey. Niye? Çünkü tortu yapıyor. Ama yani senin de öyle devasa bir problem var mı dersen. Buralara bakalım. Çünkü buraya da gelmişti. Burada şuraya gelmişti bak. Görüyor musun? Şu bölgeye gelmiş. Burası önemli bir bölge.
Hmm.
Yani hiç yüzde doksan sıkıntı çıkmaz ya. Allah'ın izniyle. Ben sana bilgileri vereyim. Çıkabilecek şey. Ekranla ilgili bir şey demem. Ama şimdi ben sana gördüm. Trackpad, anakart ve şey. Hani bunda rizikoya girmez. Ben böyle kullanayım dersen şey yaparım ama her şeyi yapabilir bak. Onu sana söyleyeyim. Bence o rizikoya girmiyor. Çünkü çok aşırı pahalı bir ürün değil.
Ne kadar?
Ben sana zaten normal liste fiyatı vermeyeceğim. İndirimli fiyatını söyleyeyim yapabilirim. Toplamda böyle bir rakam çıkar. altı ay garanti veririz.
Apple'daki gibi altı ay içinde herhangi bir şey çıktığında geçse de yardımcı oluyoruz da hani o bağlayıcı bir şey yani.
Hmm.
Böyle bir rakam çıkar sana, başka da bir şey çıkmaz. yüzde doksan dokuzda bir sıkıntı çıkmaz. Zaten ekstra böyle basit şeyler çıktınca ben sana söylemiyorum bile. Mesela örnek vereyim, o Type-C değiştirmesini diyorum yani. O zaten onun temizlemesini yapıyoruz. Genel kontrol zaten yine yapacağım.
Tamam. Peki bu şey mi? Yani şey sıkıntısı riski var mı hala?
Yok.
iki üç ay sonra
Zaten olduğu zaman riskoyu ben anakart alıyorum ya işte tamir ücretini.
hala gidecek yani. İyi.
Gönlün rahat olsun. Yani olmayacak işe ben girmem.
İyi iyi.
Uyarırım zaten sana, bunu söylerim.
İyi rahatladım.
Bazen istiyor müşteri de biz uyarıyoruz. Yani deriz ki bak bunda sıkıntı var. Sadece burada soru işaretim bir ufaktan ekran. Çünkü ekrana bakamıyorum. Ama ekranın şey kısmına girmemiş gibi duruyor zaten. Yani girmiş demiyorum.
Hmm.
Onu sen daha iyi bilirsin. Onun için sana sordum.
Ekranda bence bir şey yok da işte hani
Yoksa hani yüzde beş ihtimalim var şu an. O da nasip işi yani.
tamam.
Ona da bir şey diyemem. Ama genelde bizim yaptıklarımızda böyle bir şey çıkmıyor. Okey dersen de seni bekletmeyeceğim. Hemen yapacağım. Tüm alanları da göreceksin nasıl yapıldığını istiyorsan.
Tamam. Şey ne kadar süre?
Bunu zaten ben bırakamam. Bunu sıvı temasta bırakırsam sıkıntı olur. Sonra alabilirsin cihazını istiyorsan. Hani şu an dersin ki ben abi hemen veremem parasını. üç gün beş gün sonra alacağım dersen o problem değil. Ama ben müdahaleyi şimdi yapmam lazım. Çünkü yapmadığım sürece o anakart daha çok sıkıntıya girer.
Tamam şimdi yapalım. Ben bir kahvaltı etmedim de gideyim bir yemek yiyeyim.
Tamam, sana şey kayıt aldım ben ödedim. Oradan niye görüyorum ki? Şurayı çekmen lazım esas. Ya temizlemeden gel çek istiyorsan. Şurası. Tamam, şimdi oraya işlem yapacağız. Çık yapayım ben.
Ee, bunlarda abi sağ klik çift parmak oluyor. Bunu istersen sadece sağa ya da ayarlayabiliyorsun.
Bitmek üzere işimiz.
Ama çift parmağa alıştıktan sonra bu daha kolay geliyor. Onu nereden ayarlayacağını ben sana gösteririm. Eğer alışamazsan ayarlarsın. İzleme dörtgenine yine geliyorsun şu Apple'dan sistem tercihleri.
Nasıl açılıyor ya?
Burada ikinci tıklama diyor ya.
Vidası var arkadan yıldız.
Evet. Evet, buna geliyorsun alttaki şu butonda.
Dört tane vida var. Dört beş tane mi ne var? İki de şurada var.
Sağ ol.
Alt köşeye tıkladığın zaman artık sağ el şey kiliği basmak için illa şu sağ tarafa basman lazım.
Açtım ben zaten. Zaten bak izi de belli. Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Hı hı.
Sol tarafa çalışıyor.
Yani normal Windows gibi.
Ama Mac kullanıcıların çoğu çift parmak kullanıyor.
Açtım, şeye gelmiş ama içine girmiş. Sıkıntı o.
He.
Sen bu muydu?
Şu fan, fan kanatçıklı kısmı var ya.
Tamam.
Bunu sökemiyorsun.
Bu yazılımdan ayarlanmış şey, bilgin olsun.
Söksem yine değiştirmem ben onu. Ne girmiş anladın mı?
Diğer benim oluşturduğum kullanıcı sistemi
Ama mesela öbürü bundan daha çok gelmiş ama öbürü sadece şuralara gelmiş.
Tamir edilmez mi?
Şifreni bir daha yaz abi.
Hiçbir şey yok ki. Şimdi buraya girmediği için de doğal olarak şey yapmıyorum.
Diğer kullanıcı ikinci sistem.
Öbüründe ise tam tersi şuradan girmiş. Hatta öbürünün şuraları ben temizledim biraz şey olur diye. Bak görüyor musun? Hala izi var şurada bak.
Hı.
Şuradan şöyle girmiş.
Ama burada ta buralara gelmiş ya.
Oraları da gelmiş. Temizledim ama speaker'a bir şey yapmaz.
Evet.
Şurayı da şey ettim. Sadece şey kalmış burada.
Evet.
Yani şunun bir etkisel bir şey yok. Çok da oynamak oraya ama çok bastırma, speaker'ı bozarsın.
Tamamdır abi. Ben bunları bunların ilk işte tamam.
<laughs> Bir de speaker masrafı çıkarma kendine.
Bunlar zaten standart galiba.
Mıknatısı zaten. En son temizleyeceğim ben zaten.
Tamam.
Yine temizledim orayı. Burası çok daha berbat.
Bunlar orada altı haneli bir şifre isteyecek senden.
Nasıl? Güzel mi ayarı? Bir tık daha şey yapacağım ya. Tam beğenmedim.
AirDrop'tan abi hızlı bir şekilde transfer yapabilirsin abi, transferi.
Dur. Şurayı tam ayarlayayım.
AirDrop üzerinden.
Güzel değil mi?
Şey nerede bunun?
Ne abi?
İyi.
Et, et nerede?
Güzel ya.
Et işareti abi burada alt tuşuna basıp Q'ya basıyorsun.
Ayarı güzel değil mi? Milimetrik ayarladım yani.
An, an- bakınca anlaşılmıyor da iyidir yani, sen daha iyi görürsün.
Dur, klavye mi şey? Bir dakika. Klavyeyle geldim.
Görseli mi soruyorsun
Güzel.
Klavye şey değil abi, şunu
yani?
Şunu görseli diyorum sana.
düzeltelim abi.
Bakayım mı?
Gayet güzel.
İyi iyi. Hiç düşünmezdim normalde yani.
İngilizce.
Takıntılıyım diyorum ya.
Temiz hali daha güzelmiş ya. Sabah bir açtık her taraf kahve.
Onu çektiniz mi? Videoyu.
Hatırlamıyorum.
Hiç kimse çekmedi mi?
Yani zaten arkadaşı beklettik biraz.
Kadir abi çekeceksen şunu çek, çünkü bunu sileceğim şimdi.
Şimdi ben o tür şeyde onu düşünmedim bile yani.
Baksana.
Düşünmem de yani.
Çekeceksen çek, şunu sileceğim şimdi.
Bismillah.
Ya böyleydi işte.
Şu tıpalar açılıp açılmadığı için koyuyor. Tamam mı? Bunları geri takmıyoruz. Çünkü onu takarsan fana mana sıkışır. Şunu takıyorum.
Geldi mi abi?
Şimdi kalite kontrol yapalım.
Şimdi ne dedi bu?
Bakayım abi.
İleri mi dedi?
Ne dediğinden bekleyeceksin, şu an açıyor. Şu soluk ya şu an açıyor, bekleyeceğiz. Bak şurada zaten imgesi var. Açıldığı zaman senin oraya resmin vesaire geliyor.
Parola.
Parola mı istiyor?
Burada. Parola.
Bu cihazın kullanıcı yani oluşturduk ya beraber, onun da şifresini istiyor senden.
Şeyini de silmiştim heatsink'ini.
Açınca zaten abi sol tarafta resmin çıkıyor giriş yapınca.
Görüyor musun? Kenarlarda nasıl pislik yapmış. Şuraya da sıvı gelmiş.
Artık telefondaki resimle aynı resim çıkıyor yani.
Bunu görmüştüm zaten.
MacBook'u bulun.
O, bunu açarsan abi MacBook'u e, onu çok
Bizim evde kedi var. Kedi tüyü var biliyorsun.
Olabilir, o önemli.
açmana gerek yok. Şimdi değil.
Yani önemli değil derken bunda çalışmasını çok... İşte onun için daha çok bak bakım yaptırmam lazım. Nasıl tertemiz oldu değil mi cihazımız?
Tamam mı şimdi?
Tamamdır abi, giriş yaptım. WhatsApp'a gir istersen onu da halledelim.
Cillop gibi oldu.
WhatsApp'ta tabii telefon numarası isteyecek.
Şimdi bir güç verelim.
Yazılımını açtı.
Senin adaptör.
Ne istersen bak bu burası değil abi.
Yani bunu değiştirip kabloyu, yedek kabloyla buradan Type-C'de de şarj edebilirsin.
Burada bir yerdeydi. Bağlantı
Hı.
Gösteririm istiyorsan ben sana.
Olur, deneyelim.
Biz zaten ondan kullanıyoruz. MagSafe üçte şey yapmıyorum ben.
Bunu aralıklarla belki isteyebilir, bilgin olsun.
En son test ediyorum ki hani MagSafe üç şunda bir şey problem var mı diye test ediyorum.
Bazen isteyebiliyor. Yine WhatsApp'ın içine girip açabiliyorsun.
Deneyeyim mi?
Şimdi ben kapatacağım bunu.
Abi her şey yerleşti.
Yok, biraz sonra şey yaparız.
Dönünce zaten açacak. Sorunların üstüne başlar.
Zaten şu an şarjı var mıdır bunun?
Zoom'a da işte giriş yapacağız o kadar.
Çok yok sanki.
Rica ederim.
Sana şunu yok.
Ne kablosu?
Şunu atıyor mu şimdi?
Batarya mı?
Bağlanıyor mu?
Ee, çıkış yapabilirsin. Girebilirsin. Örnek verelim. Ee, lastik değil. Bunu böyle lastikli kullanmak biraz. Çok dolamadan.
Ya benim burada emek işim olsaydı sana maliyeti kaç para olurdu biliyor musun bu iş?
Çok dolanmış değil yani. Fazla dolanma.
Maksimum. Geri kalan hepsi
E, gevşek kalacak ki esnemelerde
Tabii tabii.
parçaların fiyatları. Ki ben
kablo dökülmesin.
Yani normal telefon şarjı gibi.
parçaları da öyle millet gibi kârla koymam. Çok cüzi koyuyorum.
Ayarlayabiliyorum. Şuradan ben buraya alıştığım için speaker buradan giriyorum.
Hmm.
En son zaten bir de temizliğe içeriz.
Geldim, Bluetooth'a giriyorsun. Bunu şuradan göster. AirPods'un hatta görüyor galiba, bu mu?
He.
Şimdi oturdu.
Bağlayalım
Hı.
Buysa tabii bilmiyorum ama açık mı şu an AirPods?
Şifrene girebilirsin.
Şeyde ama
Kapağını açman gerekiyor.
açtı.
Ben direkt bağlandım.
O zaman şirketin ya.
Bak şarj de göster. Enerji tüketiyor.
Tabii tabii tabii.
Ha.
Kapat istiyorsan aslında.
Her şeyi yaparım.
Yok yok, gerek yok. Önemli. Bunu gördüm.
Apple'dan korkuyorum ben.
Kamerayı açınca arkada bir şey mi görünüyor?
Ama seviyorum yani.
Senin tişörtün markası.
Güvenlik şeyi var mı bunda?
Güzel abi.
İnternete girdiğimiz zaman sıkıntı yaşar mıyız?
Şimdi
Yok.
Yani girebiliyoruz mu?
isteme.
Bazılarında giremiyoruz da.
Yok,
Sen bizden daha önce alışveriş yaptın mı abi?
yirmi altı on bir altmış üç seksen. İlk girdiğimizde girmeyebilir. Bizim D N S alma sıkıntısı var
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Dur abi bakalım hemen.
Apple'larda bundan. Router'la modemi koyuyoruz da hangisi yapıyor?
Yapmadım ben vallahi.
Router mu yapıyor, modem mi yapıyor?
Router.
Zaten ben buraya girdiğimde numaram çıkarsa yapmamışsın.
Router modemden şey alıyor ya. Gateway'e görünüyor.
Söyle abi telefon numaranı. Burada yazıyor gibi.
Enteresan. Bu universal bir klavye. Yani tuşların hepsi aynı yerde çıkmayabilir.
Bundan bu yüzden yazıyorum da unutuyorum abi.
Tamam mı? Mesela bu İngilizce olduğu için seninkisi yine şeydir ama bizim burada amacımız tuşa basıyor mu basmıyor mu onu görmek.
Murat Eren Arife. Arife pardon. <laughs> Arife ne alaka diyecek. Murat Eren. Sanki üçüncü bir isim var.
Mahmut Tuncer sever misin?
İşlem verdik abi sana on bir beş yüz.
yani.
on bir beş yüz değil mi?
Olmuyor.
Yuh artık sevdiğinin tek ismi de yeni ya.
What would you say to men who think therapy is a sign of
İyi günler bakalım.
Şöyle bir yazılımımız var.
Sağ ol.
Max Fan diye hiç duydun mu?
Yok. Ne işe yarıyor?
Bu tür durumlarda abi ekran ve siyah olmadan kapatma.
Fan programı çok basit. Biz bunu profesyonel indirmeyeceğiz. Şeyini indireceğiz.
Hmm.
Bak kahve izleyelim burada da var.
Uyku modunda kalır cihaz. Çantanın içinde ısınır.
Onu
Ben sana zaten çekmeceye
Download'da
silsem mi ya?
götüreceğim seni.
mı şey? Dur sileceğiz biz en son ya, rahat olsun. <laughs> Şu anki şeyimiz böyle.
Bilmiyorum. Satış belgesini.
Basit bir yazılım bu yani. Basit derken prosu da var da gerek yok pro yani. Şifreni bir girebilirsen. Bu da şu an fanlarımız hiç dönmüyor. Şimdi fanı test etmek için ben bunu şey yaptım. dört bin sekiz yüz R P M'de çalıştırıyoruz.
Çalışıyor mu şu an?
Şu an çalışacak. Duyuyor musun fanı?
Evet.
Tamam. Bu sol fan. Şimdi bunu tekrar auto'ya alalım. Bak hemen kapadı. Şu an zaten şey etmiyor. Zaten bakımlarını da yaptık. Cihaz taş gibi şu an. Maşallah.
Geldi bile.
Biz sağ fanı değiştirdik zaten. Sol fanı değiştirmedik. Sol fanı zaten ihtiyacımız da yok. Şimdi programın özelliği tabii her şey gösteriyor.
Sıcaklığı da mı gösteriyor?
Zaten amaç o. Burada sana tüm sıcaklıkları gösteriyor. Fanı da zaten left right diye ayarlıyorsun. Biz onu değil. Biz C P U average yapalım. İstiyorsan bunu açılışta da şey yapabiliyorsun, tamam mı? Şurada diyor auto start benim açıldığında da başlat diyor. Biz onu yapmıyoruz. Sen yapmak istiyorsan sen yap. Yani ben sadece bu programı şimdi buradaki ısısal değerleri görmek için. E, ama esas şeyi şu fanı döndürüp fanı düzgün çalışıyor mu? Çünkü e, bu hemen fanı döndürmez cihaz.
Hı.
Zaten o macunun kurumanın temel sebeplerinden biri de o. Sensör onu algılayıp ona göre fanın hızını döndürür.
Hı.
Onun için sen çoğu zaman fan sesi hiçbir zaman duymuyorsundur kolay kolay. Ve çok yüklenirsen böyle.
Yok.
Yani örnek veriyorum, sanal makine kurdun arkadan şey yapıyorsun diyelim. O zaman fanı döndürür, normal bir şey çünkü orada çok kasar.
Şeyde fark ediyorum. Mesela böyle yorganın üzerine falan koyuyorum.
İşte öyle kullanma, o çok büyük hata. Havanın alış yeri burası. Sen burnunu kapattığın zaman nasıl yapacaksın?
İşte o zaman ısınıyor biraz.
Ya şöyle düşün, maske kullanırken rahat bir nefes alabiliyor muyduk biz? Maske imkanı bile. Şimdi burada sana tüm her şeyin sıcaklık değerlerini gösteriyor.
Satış belgesi. Tamam.
Zaten C P U'muz şu an kırk derece. Zaten en base derecesi bunların yani.
Yani <clears throat> başkasından cihaz
Tabii arka planda bazı şeyler çalışıyor. Bir tık daha bunu hiç, hiçbir şey, her şeyi kapatsak, bir şey yapmasak bu derece ortalama otuz üç dereceye kadar düşer.
bunu getirmem lazım. Yani ilgisi değil de gönlü rahat olsun diye geliyorum.
Bu normal bir şey.
Yoksa bizim sistemde kayıtlı.
Ama burada zaten ona rağmen fanı döndürdü.
Bilgisayardan senin ismini söylediğin an görüyor bilgisayar.
Ama bakımı önemli.
Ne zaman alındı, ne zaman satıldı, hepsi yükleyebiliyor.
Sen yapmadığın zaman transistörler ısıdan dolayı ölmeye başlıyor işlemci. Zaten ölür normalde.